Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için patatesle yapabileceğiniz şahane bir tarif paylaştım. Eğer evinizde patates varsa lütfen hemen bu tarifi yapın ve tadına bakın. Gerçekten de lezzeti dillere destan olacak ve başka tarif aramayacaksınız. Ben de çok iddialıyım. Tadan herkes çok beğenecek. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için bir kaseye öncelikle toplamda 2 su bardağı ve çeyrek bardak su ilavesi yaptım. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra karıştırdım ve ardından da un ilavesi yapacağım. Toplamda 6 su bardağı ve 2-3 yemek kaşığı kadar daha un ilavesi yaptım. Yine bu malzemelerin bütün detaylarını açıklama kısmına tek tek yazacağım. Bu arada biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Hamur çok fazla sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak. Orta yumuşaklıkta, kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Normal şartlarda ben bu ölçülere göre 6 bardak un kullanıyordum. Ancak yeterli gelmedi. Bir 2-3 yemek kaşığı daha un ilavesi yaptım. Dediğim gibi yine bu malzemelerin bütün detaylarını açıklama kısmına tek tek yazacağım. Lezzeti dillere destan olmuş patates kömbesi tarifi paylaşıyorum. Hem yapımı çok kolay, hem lezzetli, hem sağlık, hem de kolay bir tarif. Gerçekten de tadına baktığınız zaman eminim daima bu tarifi yapacaksınız ve başka tarifleri aramayacaksınız. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beğeniler benim için çok çok önemlidir. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra kaseye yeniden aldım. Üstünü kapatarak yaklaşık olarak 15 veya 20 dakika boyunca dinlendireceğim. Hamur dinlenirken ben de şimdi hızlı bir şekilde iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. Burada toplamda 500 gram soğan var. Soğanları ince ince doğrayacağım. Bu arada mor soğan kullanırsanız çok daha iyi olacaktır. Ve yine toplamda 1 kilo 200 gram civarında patates kullanacağım ama vermiş olduğum ölçüler lütfen hamur ve iç harcına göre özel olarak ayarladım. Lütfen benim vermiş olduğum ölçülere göre yapın. Toplamda 1 kilo 200 gram patates kullandım. Daha fazla patates olmasın. Tabii biraz daha az olabilir ama daha fazla olmasın. Bu miktar çok çok yeterli olacaktır. Burası çok önemlidir. Patatesleri çok küçük küçük doğramam gerekiyor. Haşlama yapmayacağım için biraz sonra göreceksiniz. Kavurma işlemiyle yapacağım ve bu yöntemle gerçekten de lezzetini hiç kaybetmeden nefis bir kömbe yapacaksınız. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum ama mutlaka patatesleri küçük küçük doğrayalım. Burası çok çok önemlidir.
Ve şimdi soğanları kavurmaya başlıyorum. Toplamda 500 gram soğan kullandım. Bol malzemeli nefis bir patatesli kömbe yapacağım. O yüzden malzemeleri de bol kullandım. Soğanların üstüne toplamda 1 su bardağı zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra yüksek ateşte hemen soğanları sotelemeye başladım. Ben zeytinyağı kullandım. İsterseniz ayçiçek yağı burada kullanabilirsiniz. Ve soğanları yüksek ateşte güzelce soteledikten sonra üzerine küçük küçük doğramış olduğum patatesleri ilave ettim. Sadece 5 dakika boyunca kavuracağım. Daha fazla kavurmanıza gerek yoktur. 3-4 dakika boyunca güzelce kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu biber salçası ilavesi yaptım. Mutlaka biber salçası kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve ardından da baharatlarını ilave edeceğim. Eğer evinizde biber salçası yoksa bolca kırmızı toz biber ve kırmızı pul biber kullanabilirsiniz. Birazcık salçalar kavruldu ve ardından da tuzunu, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber ve karabiber ilavesi yaptım. Ve artık ocağın altını kapatıp hemen bu patatesleri ayrı bir tepsiye almam gerekiyor. Burası çok çok önemlidir. Yaklaşık olarak 5-6 dakika boyunca patatesleri kavurdum. Baharatlarını ilave ettim ve hemen ocağın altını kapattım. Soğuması için başka bir tepsiye aldım ve içindeki bütün suların çekilmesini sağlıyorum. Ve kesinlikle tavada kalmasın. Tavada kalırsa da biliyorsunuz ki sulanma meydana gelecektir. O yüzden soğuması için mutlaka başka bir tepsiye alalım. Hamur yaklaşık olarak 10-15 dakika boyunca dinlendi. Şimdi hemen tezgahı birazcık unlayıp yeniden hamuru yoğuracağım ve toplamda 12 eşit bezeye ayıracağım. Kurumaması için hemen üstünü saracağım ve bir 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da hızlı bir şekilde hepsini açmaya başlayacağım.
Burada görmüş olduğunuz gibi yarım su bardağı zeytinyağı var. Hemen bir kaseye aldıktan sonra içine bir tane fırça koydum. Biraz sonra göreceksiniz. Açmış olduğum bezelerin hemen üstünü zeytinyağıyla yağlayacağım. Bu şekilde katmanlar halinde tepsiyi hazırlayacağım. Sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Gerçekten de nefis bir tarif yapacaksınız. Bu nedenle lütfen bütün püf noktalarına göre bu tarifi hazırlayın. İnanılmaz derece lezzetli bir sonuç elde edeceksiniz. Bol un yardımıyla hemen görmüş olduğunuz gibi bezeyi kolaylıkla açıyorum. Hamuru da dinlendirdiğimiz için bu işlemler gerçekten de çok çok kolay oluyor. Toplamda 40 santimetre çapında bir tepsi kullandım. Benim vermiş olduğum tepsi ölçüsü çok çok önemlidir. Altını ve kenarlarını bol miktarda zeytinyağıyla yağladıktan sonra açmış olduğum yufkayı görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla tepsiye yerleştirdim. Hemen zeytinyağıyla yağlıyorum. Yarım su bardağı bütün yufkalara gelecek şekilde lütfen dağıtalım. Ardından da ikinci açmış olduğum yufkayı da yine hemen üstüne seriyorum. Yağladıktan sonra yine şimdi üçüncü yufkayı seriyorum. Ardından da iç harcının 3'te 1'ini hemen tepsiye yerleştireceğim. Hazırlamış olduğum iç harcını 3'e bölüyorum ancak en alta sereceğim iç harcını birazcık fazla tutacağım. Çünkü en altta olduğu için bir sorun olmayacaktır. Bu arada harcını koymuş olduğum yufkayı zeytinyağıyla yağlamanıza gerek yoktur. Ve şimdi dördüncü yufkayı sereceğim. Yine zeytinyağıyla yağlayacağım. İşlemleri bu şekilde devam ettireceğim. Her yufkanın üstüne zeytinyağı süreceğim. Sadece harcını koyduğum zaman zeytinyağı sürmenize gerek yoktur.
6. yufkayı da serdikten sonra hemen hazırlamış olduğum patatesli iç harcını da güzelce tepsiye seriyorum. Bu işlemler hep bu şekilde devam edecektir. Görmüş olduğunuz gibi iç harcını koyduğum zaman zeytinyağı tabii ki de yufkaya sürmenize gerek yoktur.
Yani o yüzden bunlar biraz korkak. Bu şey gibi değil bacım. Yani sıkıntılar bunlar. Bunlar sorunlu insanlar. Ben bunlarla uğraşamam. Aynen. Yani. Aramayacak değil zaten Burcu'm. Aramayacak zaten yani. Bir şey yok yani. Kendisi uyarlıyor. Şu sömestr ayarla. Sömestre gidiyoruz şey yazma. 2 gün 3 gün yok yok bak ciddi. Aynen sen ona bütün enerji olmazsa böyle PDS'lere gerek yok yani. Enerjimizi harcamayalım. Ben şimdi evimi falan hazırlamaya falan başlayacağım. Şey, evimi falan buraları temizliğini falan yapayım. Bir kafamız rahat gezeriz, bir daha gideriz. Yemeğimizi yaparız, çayımızı demleriz, çıkarız. Aynen. Mis gibi. Ben yine şimdi başlayacağım. Gerçekten çok güzel oluyor yani. Bilmiyorum. Tuhaf insanlar yani gerçekten. Hayır, sus içeri diyemiyorum artık. Yapacak bir şey yok.
Öğretmen konuları attı, tamam mı? İngilizce öğretmeni.
Hı.
Konulardan çıkacak çıkacak diye.
Hı.
Ondan sonra konulara baktı. Dedi ki bunlar dedi kendi kendi içerikler dedi. Evde içerikler dedi. Niye dedi öğretmen yazmamış dedi.
Hı.
Ondan sonra ben dedim ki öğretmen yazmadıysa demek ki olmayacak dedim. Hayır dedi, konuların içinde var dedi İçinde.
Hı.
Mehmet gruba yazdı dedi ki kent ve kent soruları konusu hep en son konular dahil değil mi dedi.
Hı.
Ve 9. yufkayı da serdikten sonra geriye kalan son iç harcını da tepsiye seriyorum. Bundan sonra sadece 3 tane yufka kaldı. Onları da üst üste tabii ki de tepsiye dizeceğim ve mutlaka da aralarına zeytinyağı sürmeyi unutmayın. Ve geriye kalan son 12. yufkayı da tepsiye dizdikten sonra hemen bir bıçak yardımıyla kenarlarını düzgünleştireceğim. Ardından da geriye kalan zeytinyağının tamamını tepsinin üstüne süreceğim. Bıçakla üstünden geçmeyi mutlaka unutmayın. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde hazırladım. Ve yine bol miktarda zeytinyağını sürdükten sonra kesme işlemine başlıyorum.
Üstü çıtır çıtır, içi ise yumuşacık, muhteşem bir patatesli kömbe yapacaksınız. Dediğim gibi bu tariften vazgeçemeyeceksiniz. Daima yapacağınız garantili, yıldızlı bir tarif olacaktır. Sizlere şimdiden lezzet garantisi veriyorum. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla bu tarifimi yapabilirsiniz. Fırını açtım. Şu anda 190 derecede fırın ısınıyor. 190 derecelik fırın ayarında altı ve üstü nar gibi kızarana dek fırında kalacaktır. Ve artık kömbeyi fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık, mükemmel oldu. Çıtırtısını duydunuz. Dışı çıtır çıtır, içi bol malzemeli, yumuşacık, mükemmel bir kömbe oldu. Birazcık yaklaşık olarak 1-2 saat boyunca dinlendirdim. Şöyle hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bakın gerçekten de şahane oldu. İçinde bol malzeme olmasına rağmen kesinlikle tepsiden alırken de dökülmüyor ve de dağılmıyor. Bütün malzemeleri bol kullandık. Dışı çıtır çıtır, içinde de bol malzeme olduğu için yumuşacık oldu. Benim vermiş olduğum tepsi ölçüleriyle malzeme ölçüsü ve hamur ölçüsü birbirine tam orantılıdır. Lütfen buna göre yapın. Eğer yarısıyla yapmak istiyorsanız 20 santimetre çapında, yani küçük bir tepsi kullanmanız yeterli olacaktır. Yöresel bir tariftir. Deneyen herkes eminim çok beğenecek. Ben de böylesine güzel bir tarifi sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. İçine de bol malzeme kullandık. Gerçekten de nefis oluyor. Kömbeyi bilenler biliyor. Elle yeniliyor ve de lezzetine de doyum olmuyor. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Şöyle hemen müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Dışı çıtır çıtır, içi ise bol malzemeli ve de yumuşacık yemelere şu anda gerçekten de doyamıyorum. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için yeniden herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik.